Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte, onum ne oluyor lan böyle? Neyse arkadaşlar, bugün biliyorsunuz uzun bir aradan sonra tekrar geri döndüm. Yani uzun bir aradan sonra uzun video hiç atamıyordum. Uzun bir aradan sonra Weplay hiç atamıyordum. Biliyorsunuz ne zamandır lan? Son bir arkadaşlar böyle bir ay falan oldu. Bir ay, evet, bir ay oldu. Biliyorsunuz abi niye bunun hemen altıncısını çekmedin diye sorarsanız arkadaşlar maalesef bildiğiniz kadarıyla Weplay hesabımız banlandı arkadaşlar. Evet, maalesef banlandı. Kendi telefonumdan giremedim. Yani kendi telefonumdan hiç giremedim. Hesabım hala banlı şu an. Bu arada arkadaşlar ben yine hesap açtım. Yapacak bir şey yok diye. Yalnız arkadaşlar bu benim şeyim değil. Bu benim telefonum değil yalnız. Bu benim abimin telefonu. Evet. Yeni telefonundan da hesap açamıyorum. Arkadaşlar bugün maalesef abimin telefonundan YouTube kanalıma girdim. Ya YouTube kanalıma girdim ama yani YouTube kanalımı oradan açıp şifremi yazdım. Yani şifremi girip oradan hesabımı buradan da girdim. Buradan da video çekeceğim. Arkadaşlar Weplay kanalı açmıştım. Normalde oradan çıkacaktım. Ama ben girdiğim için Weplay kanalı gerek yok diye zannettim. Ben de o yüzden buradan devam edelim. Neyse, uzun bir aradan sonra video gelmiyordu. Vallahi hepinizi çok özledim. Beşincisini bir saatlik yaptım. Yani o kadar ama abi o kadar da ban yedi. Ayıp günah değil mi ya? Burada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Güzel bir haberim var. Bu benim abimin telefonu olduğu için burada bu benim telefonum olduğuna bakmayın. Bu telefon abimin telefonu. Şimdi arkadaşlar bu abimin telefonunda güzel bir haberim var. Artık karşı taraftaki oyuncuların da sesi gelecek. Benim de sesim gelecek. Yani siz de duyacaksınız. Yani siz de duyacaksınız. Ben de onları duyacağım. Çünkü arkadaşlar abimin telefonu farklı, benim telefonum farklı. O yüzden kendi telefonumda benim sesim gelmiyordu biliyorsunuz. Yani abimin telefonunda geliyormuş. Ben çok sevindim. Aa, videolar daha güzel olur diye. Arkadaşlar o zaman uzatmadan hemen başlayalım. Ama burada hesabımı banladılar diye yani çok üzüldüm. Arkadaşlar burada bir kusura bakmayın. Onun için. Evet, girer girmez başlattılar resmen. Yani girer girmez niye başlatıyorsunuz satayım? Bir oyun dondu. Oyun donuyor nasıl satayım şurada. Neyse, burada vampirimi satın alacağım. Tekrar arkadaşlar o kadar altınım vardı. O kadar altın olmama rağmen birkaç hediyem de vardı.
Burada niye ekran gelmiyor ya? Oyun kafayı yedi burada. Vampiriz, evet. İyi ki vampirliğimizi girdik. Oğlum saniye geçmeden öldürme şeyi geldi. Evet. Arkadaşlar o kadar da ayıp değil mi ya? O kadar da internet gidiyor. Hemen hemen internet gidiyor. Ne oluyor ya? Az önce
Arkadaşlar ben kimin vampir olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Ben şu anlıkla video çekiyorum. Evet. Ya video çekiyorum. İnternetim gitti. O yüzden birden konuşma sırasına geçti. Bilmiyorum. Burada 9 numara ne dediğini anlamadım. Oyunun birden kastı internet yüzünden. Ya bilmiyorum. Çoğuna kime oy vereceksiniz ona oy vereceğim. Oyunun kastığı için şey yapamıyorum. Burada ben video çekiyorum. Bu videoyu YouTube'a atacağım.
Arkadaşlar ben şimdi senin düğmene başlayacağım ya. Niye düğmeye basıyorsunuz? Bu oyuna girdiğimde düğmeye basıyor. Arkadaşım söyler misin? Ben bu oyuna girdiğimde niye hep düğmeye basıyorlar?
Ama arkadaşlar bakın o kadar altın oldu.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ben
Ben 2 numaraya görevli nerede diye soruyordum. Daha cevap vermeden 9 numara bastı. Vampirin kim olduğunu biliyormuş da. Ya ben hiçbir şey bilmiyorum. Oyuma da boş geçeceğim.
Arkadaşlar ben hiç kimseden şüphelenmiyorum. La bari vampirin kim olduğunu söyleseydim 9 numara. Yarım saat bekledin.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın sesim geldi. Ya oğlum az önce niye kastı ya? Bayağı kasıyor burada. Neyse. Arkadaşlar burada yeni bir özellik daha var. Durdurma özelliğim var. Yani birisi bana diyelim mesela biri bana seslenirse direkt gideceğim arkadaşlar. O yüzden ben buralara geçip hemen o oynadığım yere geçeceğim. Arkadaşlar az önce bir haksızlık oldu. Bana verdiler suçum olmadan. Evet hadi hiç kimse yapmaz. Evet bomba verdim. İnşallah birisi yapmaz bu. Evet. 13 saniyede birisi yapmaz. Bunu öyle düşün.
Neyse 5 saniye kaldı. Birisi yapmayacak biliyorum.
Çok güzel kokuyor ya.
Biz kazandık.
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Bana yanlışlıkla vererek vampiri buldunuz lan.
Söyle. Ben oğlum bug'a gittiği için verdim.
Ha.
10 numara.
Ha.
Arkadaş olalım mı?
Niye sordun?
Ben istemiyorum ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yok istemiyorum istemiyorum.
Sen bana niye sana ne diyorsun?
Ben olmayacağım. Ben olmayacağım. Ben olmayacağım.
Aa.
Olmayacağım.
Arkadaşlar burada bu telefonun depolaması çok dolu için biraz dolu. O yüzden ben biraz kısa yapacağım videoyu. Çünkü depolamadan dolu kendi kendine kapanabilir. O yüzden bu olursa yemin ediyorum var ya kendimi şeylere atacağım.
Arkadaşlar buna basacağım.
Birini öldür, vampir birini öldür.
Sus lan. İki numara orospusu sen kimsin de bana basma. Neyse iki numara siktir git lan, bebeler oynamaz. Git sen annenin meminden emzik iç, tamam mı, süt iç bebeğim. Tamam mı canım? Daha bebek oyunu oyna git de sen annenin meminden süt iç oyna.
<laughs> Ne diyorsun ya?
6 numara bakmışsın niye butona basıyorsun salak? Gerizekalı. 2 numara bak sağ orospu ne <laughs> Neden basıyorsun butona salak? Kendini bilmiş. Salak. Bana çıkarsa çıksın.
Çoğunluğu kime diyorsa vereyim ben de.
6 numara niye boş boş yere basıyorsun ya? <coughs> Sizin yüzünüzden videomu güzelce çekemiyorum. Videomu kötü haline getiriyorsunuz. 6 numara. Sırf 2 numaranın kötü olduğun için mi? <coughs> Sen git. Asıl sen git. Asıl sen git anasını satayım. Oyunu sil. Ananın bir daha şeyinden şey yapma. Git ananla biraz vakit geçir. Tamam mı? Arkadaşlar burada 6 numara vermeyin. Eğer veriyorsanız boşuna köle edilmiş olacaksınız.
Ne oldu? Boş geçeceğim yani, yapacak fazla bir şey yok.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada ben köylüyüm. Hiç kimseden de şüphelenmiyorum.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Hangisine oy vereceksin? Vereceğim. Kararsızım çünkü. Çoğu kişi oyundan çıkıyor.
Boş geçelim bence. Çünkü yani 6 numara oyundan çıkmasa bile gene de boş geçerdik.
Aa benim kırıldı.
Kime veriyorsunuz?
Bilmiyorum.
Aşk yok olmak diyor.
Boş geçiyorsunuz değil mi?
Boş geçin boş.
Tamam. Şu an videomun 10. dakikasındayım.
Oyun sildi.
Videomu YouTube'a atacağım, burada haberiniz olsun.
Gerçekten oyun sildi.
Arkadaşlar burada ya soruyorum işte, belki olan falan olur diye. Burada arkadaşlar annemin falan sesi gelirse ben de onları otomatik olarak kapatacağım ses ya sansür falan koyarım, ne bileyim. Onları ben bilmiyorum. Onları abim yapacak. Ben de öyle bir şey yaparım.
Basayım mı?
Hayır bakın basarsan 7 numara bak basarsan. Hayır bir numara yapma. Hayır bir numara yapma. Hayır yapma. Allah senin ben.
Neyse neyse. Kadın görevlerinin yanına git. Basma basma kanka basma. Sana ne basma.
Ya.
Yok basma. Sana bir sanarlar diyecekler. Söverler bak seni derler ki niye boş.
Tamam abi ya. Bunlar şey nasıl satayım. Oğlum ne oluyor? Evet. Joker alanına girelim biz şimdi. Girelim.
Arkadaşlar bu odayı ben kuracağım. Arkadaşlar bu odayı ben kuracağım.
Evet, burada almıyoruz çünkü biriktireceğim. Böyle binlerce falan böyle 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 yaparsak o yüzden o zaman alırım. Evet, gene dondu. Arkadaşlar donarsa da kusura bakmayın. Burada da ama hassızlık oldu biraz. Yani hassızlık yani. Yani siz niye böyle hassızlıkları yapıyorsunuz bilmiyorum. Ama telefonu he, ben de şey yapacağım. Hemen mühendisliği kapatmam lazım. Çok. Hemen mühendisliği kapmam lazım.
Uçtur.
Haberleşme kesintisinden ne erken.
Ne oldu? Ne oldu?
7 numara takip etme beni.
Vampirler de buraya. Bebek değil.
Oğlum ne ara şey yaptınız anasını?
Ben de koştum.
Oğlum ne ara
Numara. Para mı yatırıyor ya oyuna?
Ne ara birilerini öldürdünüz lan?
Yok. Sadece 20 TL var yani şans, bugün şanslıyım yani. Belki de 10 kere
Bir numara oda sahibini bana verebilir misin?
35. Hayır.
Bir numara. Sabine bana versin size. Zaten biz dördüncü serimizde oda sahibi bendim arkadaşlarımla. Furkan'la Fatih. Onlarla oynadık biliyorsunuz zaten. 2 ay oldu onlarla. Oo, bayağı olmuş. Ama siz de isterseniz bir daha çekerim. Vampirim. Diğer vampir 208 numara. Tamam.
Evet arkadaşlar, herkes kalsın.
Bu
Evet arkadaşlar, ben elektrik odasındayım. Biriniz gelsin, beraber öldürürüz.
Lan!
Gelin lan elektrik odasına. Bakın bir numara geldi buraya. İki numara geldi. İki numara. İki numara. Bekle, birisi gelsin. İki numara gerizekalı. Niye gidiyorsun? Gerizekalı.
Amir abi. 6 numara.
Burada 10 saniye
6 numara abi.
10 saniye kaldı, yeter. Bak 5 4 5 4.
Şey diyeceğim.
3, 2, 1, 0. Öyle işte. Tamam. Bekleyin. Şimdi birisi gelir buraya.
Oğlum ne ara bunu veriyorsunuz? Çabuk çabuk. Lan iki ölü var.
Arkadaşlar adli tıp görevi, adli tıp diyorum. Şey görevine gidiyorduk. Hatta yanımda 2 numara birisi vardı ya. İlk from evet 5 numara vardı arkadaşlar. Onunla birlikte gidiyorduk. Hatta ben raporlayacaktım. Yani o raporlayacaktı, ben raporladım.
Ben kimseden şüphelenmiyorum. Çoğunluk kime verirse ben de veririm.
Arkadaşlar biz 7 numarayla doğru şey neydi, neresiydi lan? Ha, arka bahçeye doğru gidiyorduk bombayı durdurmaya. O sırada iki ölü vardı. Ölüler 4 ve 6 numaraydı. Ya ben gördüm arkadaşlar. O zaman demek oluyor ki iki gezen, yani iki gezen iki vampir birisi öldürmüş.
Arkadaşlar vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum. Şerif ortaya çıktı mı? Şerif kimse merak ettim.
Arkadaşlar bu arada ben 4 numarayım, 8 vampir.
4 mü?
8 vampir.
4 numara mı dedi?
Arkadaşlar 8 numaraya verelim çünkü 4 numara benim kardeşim. Onu 8 numara öldürdü. Arkadaşlar. Arkadaşlar 8 numara verelim. 8 numara.
Tamam.
Arkadaşlar vampirler 9 numarayla. Arkadaşlar vampirler 9 numara. 8.
Bunu ne söylüyorsunuz anasını satayım. Bu oyunda bir kere sizin yüzünüzden vampirden kazanamıyoruz anasını satayım. Ver birini öldüreyim. 6'yı öldürdüm mesela. Devam edelim.
Ama
3 numara arkadaş olalım mı? 3 numara. Arkadaş olalım mı? 3 numara arkadaş olalım mı? 3 numara arkadaş olalım mı? 3 numara. 3 numara arkadaş olalım mı?
Vampiri takip ediyorum.
Aha Ömer vampir beyler.
Bir şey diyeceğim, 7 numara.
Ya ben niye diyorum.
Canlarım bir şey diyeceğim. Ben vampirim. Oyunuzu bana veriyorsanız verin. Evet ben vampirim. Bana verin kazanın. Yani direkt konuşmaya bitire basın. Direkt arkadaşlar direkt hemen konuşma bitire basın şöyle diye. Ver geç ver geç ver geç diye tamam. Konuşma herkes konuşma bitire bassın ve ver geç diyerek bitirsin konuşma bitire.
Ya ben şimdi aramızda Joker olan yok değil mi? Aramızdaki Joker kim? Ben 9 numaranın şimdi Joker olduğunu düşünüyorum. Bir tekrar düşünelim.
Arkadaşlar şimdilik 9 numaraya vermeyelim arkadaşlar. Joker olabilir, bir dakika. Joker olabilir arkadaşlar. O Joker 4 numaraymış arkadaşlar. O zaman 9 numaraya verelim. Ama eğer vermezseniz arkadaşlar ben şerifim zaten, vuracağım onu.
Arkadaşlar ben görevimi yapacaktım. 9 numara geldi öldürdü.
Bir şey diyeceğim. Burada 4 numara Joker'dir çünkü 4 numaranın üzerinde köylü yazıyor.
Joker, köylüler de Joker zaten. Joker de köylü.
Ne alaka oğlum, mal mısınız ya?
Arkadaşlar
Joker de köylü. Asıl
Bana veriyor. Bana verirseniz verin, ben zaten video çekiyordum.
Arkadaşlar 9 numaraya vermeyin. Bence 3 numara 9 numaraya öldürsün, biraz heyecan.
Bilmiyorum, benim 200 var, ben canlı yayın açabiliyorum. Gelsin yarramda değil.
Arkadaşlar 6 bu seriyi hiç bitirmem. YouTube'dan beğendiğim videolar o sıkıcı diye ben onu hemen bitirdim. Yes be beraber kal. Bak bu 3 numara şerif, hemen ondan kaçmam lazım onu.
3 numara 9.
4 numara Joker dedim arkadaşlar.
Eğer köylüysem anasını ki sizi de eğer köylüysem sizi
Arkadaşlar son olarak Kazorduk modundan bir el oynuyorum, sonra bitiriyorum.
Ne yapayım, amaç bu. Amaç bu ne be?
Arkadaşlar geldim. Oğlum burada ananı beni eledi hemen.
Lan keskin nişancı ile oynayalım dedi.
Arkadaşlar 3 numara ölü olarak buldum.
Anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Oynadık birkaç el, neyse bir daha gelecek. Hesabımı geri alamam burada, bunu da söyleyeyim. Ya depolama alanından dolayı ben kapatmak zorunda kaldım. Yoksa bu videoyu sizin için daha uzatırdım. Neyse arkadaşlar, yalnız hesabımı geri alamayacağım. Arkadaşlar Weplay'in Weplay ID'mi ben hemen topluluğa da yazarım. Ya da bir arada veririm arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadardı. İnşallah yarın da gelir. O zaman hepiniz görüşürüz ve bay bay.